Yapamadın. Hadi sen doldur getir, ben yapacağım.
Tamam.
Hadi. Hadi getir dondurmaları, getir bana. Bana dondurmaları getir oğlum. Getir. Aa, Azer'in dondurmalarına bakın. Çok güzel. Biri yeşil, biri sarı, biri pembe.
Dur onu takacağım. Ay.
Çok güzelmiş bu dondurmalar.
Sana bir şey dondurma gidelim.
Azat sen ne getirdin bana?
Aa, onu Baba.
Ha, tamam burada yapacağız, dur. Bir bak şimdi ne yapacağız? Bak kaplumbağa yapacağız şimdi, dur. Dur tut dondurmaları bir. Dondurmaları tut bir.
Baba biz oradan onların üstünden o şuraya sayayım.
Bak bak. Bak şimdi bak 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 ne yapacağız bak şimdi. Ana tospiğe bak, çok güzel.
Ama öyle koyacağım.
Dur hayır koyma, tospik yaptık. Buraya da araba yapacağız, tavşan yapacağız. Hadi getir. Hadi sen orayı koyma oraya. Tamam koyalım hadi. Çok güzel oldu.
Ben üstünden arabaya uçurt.
Hayır araba uçutturmayacağız. Yanına şey yap. Tavşan yap getir hadi.
Ben uçurtacağım.
Hayır uçutturmayacağız şu an.
Ay uçurtacağım.
Hayır şimdi uçutturmayacağız. Şey var orada bak. Uçutturmayacağız. Hayır bozulur o zaman. Şey yapacağız. Gel bir. <laughs> Ay, oyun oynuyoruz oğlum.
Isıtacağım.
Bak bir kamera var orada bak. Telefon kamerayı gördün mü? Kamera çekiyor telefon. Uçutturacağız sonra. Yanına şey yapacağız. Araba yapacağız. Tavşan yapacağız. Ondan sonra uçutturacağız.
Sonra uçurtacağım.
Evet. Hadi. Getir.
Ay.
Ne getirdin? Araba.
Araba.
Azat araba getirmiş. Arabayı da yapalım. Şuraya yapalım mı arabayı da?
Evet.
Aa, çok güzel oldu. Araba yaptık.
Ay.
Bir de kaplumbağa yaptık. Bunu arabanın üstüne mi koyalım?
Evet.
Tamam. Çok güzel oldu. Hadi kaplumbağa getir bir tane daha. Bir tane daha araba getir. Orada ayak da var. Ayak da getir.
Tamam.
Azer bu ne?
Tavşan.
Aha, Azer tavşan getirmiş. Bir de tavşan yapalım şuraya. Aha, çok güzel tavşan oldu. Gel buraya.
Ay. Ay.
Aa, ne getirmiş bunlar? Dur bakalım bir. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilemedim. Aa, bu tekneye benziyor bakalım.
Dayak yapalım şuraya. Dur.
Onu da. Ay şimdi onu oraya yap.
Böyle vurayım mı onu?
Evet.
Öyle mi oluyor?
Evet. Ha.
Tamam. Dur.
Şimdi çıkar. Ay.
Hey, ayak yaptık. Bir de ne yapalım?
Ay o paya.
Bir de para yapalım kaplumbağanın yanına şuraya.
<laughs> Kaplumbağa.
Oo. Ne kadar güzel oldu.
Bir de oraya bunu oraya koyuyorum. Koydum.
Aa, ne yapmış bunlar böyle?
Kaçın be. Kaç. Ay. <laughs> Getirdim.
Çok güzel olmuş. Tospik yapmış.
Yastığı şakayım.
Azer ne yapıyorsun sen?
Ay ben arabaya gidiyorum.
Arabayı mı dolduruyorsun?
Evet. Bak orada.
Bakayım bir. Aa, ne yapmış bu çocuklar böyle?
Olmaya.
Çok güzel şeyler yapmışlar. Bir tane tospik yapmışlar, bir tane araba yapmışlar. Bu da tavşan.
Bak.
O da ayak. Aha bir araba daha yaptı Azer. Aferin Azer'e.
O da araba, o da araba.
Evet.
Onu da kim kenara yaptı, buraya yap onu.
Çok güzel yapmışsınız kumdan. Ne kadar güzel olmuş bunlar böyle.
Bak.
Azat bir şey yapmış. Azer'e bakalım.
Onu bozdum. Bozdum bunu.
Bozma.
Ama bak o kendisi bozuldu.
Hı?
Kendisi bozuldu.
Kendisi mi bozuldu?
Evet, ben onu oraya böyle yapacaktım.
Tamam.
Ama bu bozdu. Baba, ama bu araba bozdu.
Hı.
Ben bozmadım.
Ha, araba mı bozdu?
Evet.
Tamam o zaman.
Bir çıkarma. Elinde bu var. Evet, elinde araba var.
Aa! Olmamış baba.
Hı?
Olmamış.
Olmamış mı?
Evet. Oldu.
Evet Azat.
Benimki olmamış.
Seninki olmamış mı?
Evet.
Bir daha yap o zaman.
Tamam.
Ne oldu?
Bozayım. Hayır.
Nerede?
Ayı bir şey yapmaz.
Arı bir şey yapmaz oğlum.
Şehirde sokaya ayı çok bir şey yapar.
Evet bir şey yapmaz. Evet Azat, Azer.
Ege'de de değil sokar.
Arı bir şey yapmaz değil mi Azer?
Evet.
Ne yapar arı?
Sokar. Ay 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 şeker yaptı. Babaya yaptı.
Azat arıdan korktu mu Azer?
Evet.
Neden?
Ayı bir şey yapmaz. Ege'de de değil bizi sokar. Ama Ege'de de etmeyi sokma.
Sadece... Evet oğlum, aferin benim oğlum. Sen nereden biliyorsun bunları ya?
Anne diyor.
Anne mi diyor?
Evet.
Annen yalan atıyor sana.
Ayı. Olacak.
Ne yapmış bakalım?
Bizim de araba.
Araba yapmış. Çok güzel.
Hayır. Hayır. Kaplumbağa yapıyor. Sen bunu da yapar.
Şeye yapsın, ileri yapsın o. Oraya uca yap oğlum.
Zaten oya yapacağım.
Aferin Azer'e. Heh. Kaldır bakalım olmuş mu? Aferin lan. Nasıl yaptın sen onu?
Ben de bir tas bir diyor. Baba.
Hı?
Bir de dondurma yapacağım.
Ne yapın hadi bakalım.
Dondurma yapacağım, minik dondurma. Baba dondurma gidiyor.
Ne yaptın Azer sen orada, ne getir?
Dondurma bak ve oraya çek.
Nereye çekeyim?
Dondurmayı.
Tamam, çekeyim.
Bak.
Evet.
Aga dondurmayı bozdu.
Kim?
Aga bozdu dondurmayı.
Azat. Bozma oğlum.
O zaman ben de bu. Tamam. Oraya yapacağız. Baba bak, kaplumbağa olmamış.
Olmamış mı bakayım?
Evet bak, kaplumbağa kafası yok.
Kafası mı yok?
Evet.
<laughs>
Kafasını oraya sokmuş.
Evet.
Ben yaptım. Baba bak, dondurma getirdim ve onu çek bak.
Bakayım bir. Aa, dondurma yapmış.
Tesis içerisinde kullanıma sunduğumuz tepsilerimiz satın aldığınız ürünleri masaya kadar taşımanız içindir. Lütfen ürünleri masaya bıraktıktan hemen sonra tepsileri aldığınız noktaya geri bırakınız. Bize sağlamış olduğunuz kolaylık için teşekkür ederiz.
Dondurma gidecek oldu.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Küçücük dondurma olmuş.
Nasıl dondurma olmuş?
Küçücük.
Oha, aferin lan. Ne kadar şey yaptınız. Dondurma var, araba var, tavşan var, ayak var.
Anne, anne bak.
Tospik var.
Mesela köye yaptık.
Aferin lan.
Çok güzel olmuş.
Şimdi doldu.
Azat ne yaptın oğlum?
Tavşan da yapıyor.
Tavşan mı yaptın? Bakayım bir.
Bak. Tavşan da yapıyor.
Aferin lan sana. Nasıl yaptın sen onu?
Hadi. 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 Hadi çok. Hadi. Adama yapacağım dişimi. Hadi dişim. Dişim geldi. Dişim geldi. Bak olmamış. Baba olmamış. Baba olmamış.
Bana bakın bir ikiniz. Azat bay bay yapalım. Azer. Bay bay yapalım bana bir.